O beni çok seviyor da.
Şu, ne yapıyor bunlar amına?
Abla yapma gözünü seveyim ya.
Bornova'da oturuyorum.
Lan kes!
Ee?
Siz hepiniz salaksınız ya.
Tamam da kanka banlayacağım falan.
Lan bu
Siz hepiniz salaksınız.
Selamlar dostlar, ben Dizi. Bugün sizlerle Discord'da kız sesiyle troll yapmaya başlıyoruz. Ve bu da benden, bunu izleyen sen, sana gelsin.
Seni seviyorum.
Gördüğünüz gibi şimdi elimizde üç tane sunucu var. Inferno, Atlantis ve Şanlar. İlk başta Inferno'dan başlayacağız ve kayıt olmaya çalışacağız. Şöyle girelim. Ee, bir dakika, hemen kontrol yapmam lazım. Hemen tamam, gözükmüyor. Hemen şöyle gördüğünüz gibi dizi isminin sonra bir hesaptayım zaten. üç Aralık'ta videosu alınmış. Hoş geldin kanka dedi. Ben şimdi sese girip bunları troll yapacağım. Hemen kayıt olmadan başlayalım.
Hoş geldiniz.
Selam.
Sen, benim az bir işim. Aleykümselam, hoş geldin.
İsim yaş alabilir miyim?
Adım Buse.
Yaşını alabilir miyim? on yedi. E, hoş geldin sunucumuza. Peki arkadaş, senin de ismini alabilir miyim?
Ee, şu anda bu son diye kaydoldum fakat ben de hoş geldim, hoş buldum şey olmadığı için ee, benim ses kayıtlarım olmadığı için hatta şöyle bir araştıralım. Hoş, hoş gördüğünüz gibi yok. Merhaba hoş geldin falan var ama yok yani hoş buldum. Ee, hoş sunucumuza hoş geldin diyor. Şimdi bakalım seslerde kaç kişi var? Sesleriyle dört kişi var. Bir tane sunucu girelim mesela, hangisine girelim? Ee, hangisine girsek ki? Çok az ses varmış da burada da. Özel odada boş. Burası boş. Hepsi boşmuş, bir dakika. Şuraya girelim o zaman. Neydi? Bura.
Attım ben oldu bombayı.
Selamünaleyküm.
Adama çarptı.
Abi, abi çok güzel.
Aleykümselam. Kim geldi?
Çamaşır geldi, çamaşır.
Adım İrem.
Tamam beyler, bende. Bende bu arada.
Oh, hoş geldiniz.
Kaybettim
Oğlum adım Buse diye kaydettim.
Hoş geldiniz.
Özür dilerim.
Allah.
İrem dedim. <laughs> Umarım ban yemem. Dur bakalım.
Ana telefon numarası mı la o?
E, Diyorum ya.
Sıfır bir dakika. beş yüz kırk beş sıfır beş kırk beş sekiz yüz altmış altı.
Durun lan arayayım.
Yok, fazla, Fazla, fazla var kanka, fazla numara var.
Telefonum nerede? Sizleri
O kim kanka? sıfır beş yüz kırk beş sekiz yüz altmış altı.
Siz hepiniz salaksınız ya.
Beyler mit girdi, beyler kapı girdi, beyler alttan girdi, beyler bana girdiler.
Ay bunlar oyun oynuyor. Ben bunlara lafımı dinletemem ama ben gidiyorum.
Bu kim ya?
No. Aha beni attılar. Oğlum dün de bir tane gruba çektiler beni. Sonra geri attılar.
Kıyamam ya.
Bu ne amına koyayım ya?
Var öyle özürler kanka.
Kıyamam ya.
Ben anlamadım valla. İki gündür böyle bir bokluklar oluyor yani.
Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz?
Kimsin sen?
Orasını Allah bilir.
Yani ben bilmiyorum nasıl olacak.
Müşteri geldi, ben gidiyorum.
Seni seviyorum.
Selamun aleyküm lan.
Az kanka.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Buse güzel ses programı moruk.
Senin adın neydi?
Kanka biliyorum, ben de kullandım zamanda onları.
Gerçekten.
Gerçekten evet. <laughs>
Kanka Yıldız
Kız olduğuma inanmayanlara bir şey söylemem.
Buse adımı söyle. Hadi adımı söyle.
Bilmem.
Bir şey soracağım. Buse mi Mert mi?
Kanka bunu banlayın.
Neden?
Buse mi Mert mi?
Buse'yi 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 banlayın.
Sen var ya adamsın.
Neden kanka?
Kanka ses programı kullanıyor. Normalde kız değil bu.
Aynen adı da Mert.
Hmm.
Adı da Mert. Değil mi?
Yo.
Aa. Bak yo dedi.
Aa kanka bu bizim tagımızı çalan var ya. O.
Aa Uğur.
Arkadaşlar burada e, tak çalmadığım halde bana sövdüler, o yüzden buraya geçtim. <laughs> Neden sövdünüz ama? Şimdi neden böyle direkt sövdünüz?
Niye böyle takılmalar ya?
Ben şimdi Ben
Aynen niye direkt sövdünüz? Ayıp değil mi lan? Yıldız ban mı istiyorsun?
Hı, ban istiyorum. Banla beni.
I D'sini Kado'ya atayım bir.
Sinan sen mi banlayacaksın kanka?
Salaksın.
Kanka küfür etti.
Salaksın.
Yani
Salaksın.
Ee?
Siz hepiniz salaksınız ya.
tamam da kanka banlayacağım falan
Lan Buse sus!
Siz hepiniz salaksınız ya.
yetki mi var kanka banlayacağım?
Şaka yaptım.
Of.
Atsana kanka. Ban.
Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz?
Aynen kanka. Nok. Ya kanka şu Buse'yi banlasana.
Yo sen banlayacaksın ya, banlasana kanka.
Nokta ban. I D'ni ko- kopyalıyorum. Bir dakika.
Görüşürüz, bay bay.
Kaybol.
Ay komik ya.
Hayır, adın Mert mi onu söyle.
Seni sev Seni çok seviyorum ama bunu söyleyemiyordum.
Tam adın Mert mi ne?
Kanka ben bunları dayıları dolandırmak için kullanıyordum. Direkt anladım.
Ya zaten girişinden belli yani.
Gitar çaldım, niye çaldım bilmiyorum. Belki biraz daha devam edeyim.
Ama güzel ayarlamış bak. Sevdim.
Ben gitar çalmak istiyorum.
Çal kanka.
Bunu, bunu da çalmış.
Evet, müzisyen rolü miyim?
Aynen kanka, vereyim ben. Evet, herkesin soundpad'i varmış.
Sen bir sussana.
Hmm.
Bornova'da oturuyorum.
Lan kes!
Siz nerede yaşıyorsunuz?
Neyse ben anlamadan biraz aşağılara gideyim.
İstanbul. Bay bay.
Bay bay. Selamını ay pardon.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Selam.
Aleykümselam.
Nasılsın Buse?
İyi.
Diyeceğim, az önce selamun aleyküm diye giren Buse değil miydi?
Oo.
Aynen ben girdim.
Neyse. Neyse.
<clears throat> E Buse nasılsın? Lan soundpad'den tuşa bassana.
İyi.
Biraz geç kaldım.
Ha. <laughs> Biraz geç kaldım dur.
Kanka teyitte nasıl geçirdin bunu?
Kanka teyit zaten teyit alanlar geri zekalı.
<laughs>
Buse.
Pardon.
Pardon evet.
Kıyamam ya.
Aga, aga.
Ama hiçbir şekilde fark edilmiyor biliyor musun? Çok iyi ayarlamış.
Tabii ne sandın?
Nasıl ya?
Şey yapsana bir, teyitte nasıl açtıklarını açsana.
Ha şöyle.
Adım Buse. on sekiz yaşındayım.
Biraz farklı sesler ama aldılar yine de.
Ama on yedi diye kaydetmişler.
Bilmiyorum onun niye oldu bilmiyorum.
<laughs> Niye oldu bilmiyorum. <laughs> Teyit'te harbiden bir şeyler var. Bunlara bir, şey, bir şeyler içiriyorlar.
Hayda.
Benim adım Buse.
Benim adım Buse.
Tamam benimki de Buse.
Şamar yemeği severim. En sevdiğim futbolcu mahalleden.
Benim adım Buse. Teyit almayı severim.
Moruk neyse.
Sus artık lütfen.
Mesela ben banlanmadan birkaç tane daha oda geziyorum. Size
Gel aşağıya Efe'yi trolleyelim. Gel gel Efe'yi trolleyelim.
Hadi gidelim. Selamun aleyküm. Ay pardon.
Geldi.
Aleyküm selam lan Berkay.
Sus.
Selam.
Lan oyundayız oğlum.
Oyunda mı?
Selamünaleyküm gençler.
Aleyküm selam.
Aleyküm selam moruk.
Aleykümselam abi.
Çözüyorlar mı beyler? Ses kası.
Abi tek bilim sonundan geldiler. Abi arkanda.
Seni çok seviyorum.
Kimi lan?
Yuh.
Ee, ben kazandım.
Seviyorum.
Kazandım.
Seni seviyorum.
Az daha az kolaydı.
Kolaydı diyor oğlum vallahi.
Senin adın neydi?
Konuşan kim ya?
Ece.
Ya.
Bence.
Yok oğlum Ece yok şu an. Buse var.
Bak, abi.
Buse kim?
Buse sen kimsin ya? Buse sen kimi seviyorsun?
Arkadaşlar.
Hayır.
Oğlum az müzik çalmayın ya.
Aa beyler ha. Yavrum aa. Aa gelin.
Annene gül takacağım.
Bu ne kim açtı bu müziği?
Karbon.
Şey atarım.
Ben muti atıp geliyorum.
Abi bak direkt ban atarım.
Ya banlama arkadaşı banlamayın.
Direkt
Seni çok seviyorum ama.
Arkadaşım az sessiz olur musun? Ya kimi seviyorsan söyle, o da seni sevsin ama.
Short geldi ya. Aşağıda.
Git git başımıza.
Dört sene orada.
Ben İzmirliyim.
Nerede birader?
Bornova'da oturuyorum.
Ee?
Merdiven merdiven aşağıda.
Şu aşağıdakiler trollenmez ya.
Hoş geldin.
Yüce Reis odayı topluyor ya.
Mücahit ne yapıyorsun?
Odamı topluyorum.
Ne var? Bu gayet doğal bir şey bence.
Hayır da bunu bir erkeğin burada kamera açıp da yapması alışkın olmadığım durumlar.
Oh.
Abi ben baş başa diye paylaştım ya.
O yatak O yatakta var ya. Oh.
Hayda.
O neymiş
Beni, beni de alsana yatağa.
Selamünaleyküm gençler.
Aleykümselam.
Daha çıkmazsın buradan yalnız.
Bu sana kuşum diyor ya, bak benim sinirimi bozuyor. Ne kuşummuşum Hayrola ya.
Kim?
Chat'te bile.
Ben-
Aleykümselam kuşum bilmem ne. Ha Mücahit.
Ben de- Ben dedim.
Ha? Ne oluyor? Ha?
Hayırdır? Hayırdır?
Siz nerede yaşıyorsunuz? Nerede yaşıyorsunuz?
Sokarım bak seni arkandaki. O arkandaki dolabı sokarım bak seni.
Ben Zonguldak'ta yaşıyorum.
Ayıp oluyor.
Sahra abla ayıp oluyor. Mücü abime aa.
Ben İzmirliyim.
Neresinden?
Neyse bugün Sahra tersinden kalkmış. Bugün hediyelim biraz Sahra'ya ya.
Bugün o birazcık canı sıkkın olabilir ya.
Bornova'da oturuyorum.
Güzel güzel.
Selamünaleyküm.
Buse evinden aldırayım mı seni?
Tövbe estağfurullah.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Allah'ıma şükür duydunuz ya.
Sen var Ya adamsın.
Seste de en sevdiğim üç inşa- insan var.
Ben mi?
Ne yapıyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz?
Cahit abim, Çıtırım,
Siz ne
Be.
bir de Sahra ablam.
yapıyorsunuz?
Aga be.
Ben niye Emir'i tanımıyorum? O beni çok seviyor da.
Şu, ne yapıyor bunlar amına?
Abla yapma gözünü seveyim ya.
Bekliyorsunuz abi böyle. Amına koyayım.
Çıtır çıtır. Ne G G olmuş P C'de?
Her şey amına.
Her şey mi? Gitti gitti dokuz K desene.
Bilgisayarcı öyle dedi de hadi bakalım hayırlısı. Başka bilgisayarcıya verdim.
Ben güvenmiyorum o P C'cilere ya.
Seni hiç alakadar
Adama gittim, işlemcin yanmış dedi. Diğerine gittim, ekran kartını değiştirtti oldu.
Ama şimdi yani çıtırın bilgisayar da yani çıtır çıtır olmuş yani yapacak bir şey yok yani.
Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz?
Hayır.
Yo.
Çok um-
Orasını, orasını Allah bilir.
Yani çok umursamadık.
Buse ne diyorsun? Ne diyorsun ya? Sen ne yaşıyorsun gelmişsin buraya.
Siz hepiniz salaksınız ya.
Ee, arkadaşa ben bir on dakika mute atıyorum abi.
Ha, aynen. Amına koyayım. Bir sen zeki. Bir sen zekisin.
Teşekkür. Yok Atma, bırak.
Ama olmaz.
Hayır bırak kalsın, ne olacak?
Salak
Yani Julian profil resmi yapan bir insandan ne beklersin?
Bekle at. Bekle. Bekle sana şarkı çalacağım kardeş. Dans et.
Aç.
Sen yine kola içiyorsun değil mi? Sen yine kola içiyorsun değil mi?
Ama bu sefer bilgisayarın üstünde bir şey yok.
Adam bir de bak geçen gün gece üçte telefonla girmiş, yemek yiyor. Tabaktan yiyor, sesi geliyor. Yanında da kola var.
Ne olduğunu şaşırdım. Odana atmışlar lan beni. Yetkili mi bunlar? Harbiden yetkiliymiş. Ha neyse diğer sunucuya geçelim o zaman. Dur bakalım. Arkadaşlar şanlar kısmını kestim. Devamı gelmesi istiyorsanız bu videoya elli like atın. Güzel olur. Ee, şey son kez bir tane daha troll göstereceğim. Onun dışında başka göstereceğim bir şey yok. Bir dahakine konser falan verebilirim. Neyse videoyu izleyin siz. Şanlardaki Zeki çıktı zaten. Hep anladılar ses olduğunu. Her neyse.
Yayın kasmıyor değil mi?
Ne yayını kız?
Ne oluyor oğlum burada?
Ne oluyor lan burada? Ne oluyor amına? Oğlum ne oluyor lan? Ya deli
Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz?
Ne?
Hayır, kimsin sen?
Ben buranın kurunun kız kardeşinin, ablasının, teyzesinin, oğlunun halasıyım.
Wow, wow, wow.
Hmm.
Havli.
Adım İrem.
Yet-
Havli.
<sighs> Oğlum ne oluyor ya?
Ya of, çok sıkıldım ben. Çok sıkılıyorum bu hayattan. Bu hayat beni çok yordu. Hayat beni yoruyor.
Ciddi misin?
Evet, çok cidden ya.
Kıyamam ya.
Reis yorulmuş. Ay, ay, Reisin derdi var.
Ha. Özcan.
Efendim?
Barış Özcan mısın?
Ne salak salak sorular.
Oğlum ya kafanız mı güzel ama.
İyidir, ne yapayım?
Özcan. Yılan Serdar.
Hmm.
Yılan ol bakayım.
Of ya.
Niye hiç heyecan yok ya?
Kasıyor kasıyor.
Kasıyor mu? Aga be.
Kaç yaşındasın?
on
on mu?
yedi.
Hmm.
Ben iki bin bir doğumluyum.
<clears throat> Hmm. Belli.
Hmm. O zaman
Seni seviyorum.
Tamam.
Seni seviyorum işte, kim olduğum önemli değil. Sevmiyorum ya.
Vay be.
Seni seviyorum.
Bugün nereden mi görecektik bunu?
Sevmiyorum ya. Seni seviyorum. Sevmiyorum ya.
Beynin
Seni seviyorum. Sevmiyorum. Seni seviyorum. Sevmiyorum. Seni seviyorum. Sevmiyorum ya. Seni seviyorum. Sevmiyorum ya.
psikolojim bozdu ama.
Seni seviyorum.
<laughs> Ağlayacağım.
<clears throat> Bir, bir güleyim mi?
Ne? Ne?
Ay komik ya.
Hı hı.
Görüşürüz. İyi geceler, tatlı rüyalar.
Nereye daha karpuz kesecek?
Karpuz mu? Hemen buradayım. Nereye kaçıyorum oğlum ben?
Tabii ki de.
Dü, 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 ba, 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 hmm.
Seni hiç alakadar et.
Dırı dırı dırı.
Seni hiç alakadar etmez bu.
Anladım abi.
On dokuz yaşındayım.
Hmm.
Ben video çekiyorum var ya.
<clears throat>
Sıkıldım, buraya geldim. Ne yapıyoruz ama?
Ne yapalım? Dans edelim.
Tamam hadi biz dans edelim arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum. Ya da videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, yorum yapmayı, zilleri açmayı, annenizin kızlık soyadını aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Bay bay.